107. Yüzleri ağaranlara gelince onlar Allah'ın rahmeti içindedirler. Orada ebedi kalacaklardır.
Evet.
108. İşte bunlar Allah'ın sana hak olarak okuduğumuz ayetleridir.
Evet.
Allah hiçbir kimseye haksızlık etmek istemez.
Hak dediği zaman Allah bundan başka bir gerçek yoktur anlamında. Başka bir gerçek yok bu anlattıklarımdan başka diyor.
Evet.
Hani Sırpların hikayesini anlattım ya.
Hı hı.
Her Sırplar da derler ki hayır onlar zamanda onlar da bize azap etti. Boşnaklar, Hersekliler, Hersegovinalılar.
Evet.
Ha öyle bir şey yok diyor Allah. Hak üzerine anlatmış.
Evet. Evet. 109. Göklerde ve yerde ne varsa Allah'ındır. İşler dönüp dolaşıp Allah'a varır.
Evet.
110. Siz insanların iyiliği için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men eder.
İşte burada bir daha bu devirdeki Müslümanlar anlatıyor. Birinci anlattığı o devirdeki Müslümanları bir daha anlatmış oluyorum ama bu ikincisi bu devirdeki Müslümanlar.
Hı hı.
Şimdi bizimle beraber şu anda şu izleyenler.
Hı hı.
Evet. Üç, devam edelim. 111.
111'e geçelim.
Hı hı.
Onlar ehli kitaptan bahsediyor. Size incitmekten başka bir zarar veremezler.
Evet.
Sizinle savaşa girecek olsalar size arkalarını dönüp kaçarlar.
Ki öyle oldu. Öyle oldu.
Evet.
Küçük bir ülkede kaldılar zavallılar. Evet.
Sonra kendilerine yardım da edilmez diyor.
Edilmez. Yani
112. Onlar, Yahudiler, nerede bulunursa bulunsunlar Allah'ın ahdine ve insanların himayesine müminlerin himayesine sığınmadıkça kendilerine zillet damgası vurulmuştur.
evet. Aşağılık damgası demek. Rezalet damgası. Evet.
Allah'ın hışmına uğramışlar ve miskinliğe mahkum edilmişlerdir.
Hı. Evet. Meskenet diyor orada. Evet.
Çünkü onlar Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar ve haksız yere peygamberleri öldürüyorlardı.
Bile bile. Orada bir kelime var. Bile bile Allah'ın ayetini inkar ediyorlardı. Peygamberleri öldürmek şöyle bir şey. Bunu tabi gidip peygamber öldürmekle birleştirmeyin. Nefsinizi öldürün diyor Allah. Allah ne diyor bize? Nefsinizi öldürün. Biz tabanca alıp aynada kendimizi ateş edecek halimiz yok.
Evet. Evet.
Demek ki nefsimizin öldürmesi mesela oruç tutmak gibi falan.
Hı hı.
Hani böyle bir şekilde ölüyor nefis. Orada da diyor ki onlar peygamberleri haksız yere öldürüyorlardı. Musa'nın indirdiği kitap mı bu? Şimdi okuduğunuz Tevrat. Değil. Ne oldu? Musa'yı öldürmüş oldular. Davut'un indirdiği Zebur'u öldürmüş oldular.
Evet.
Peygamber öldürmüş oldular.
Evet.
Yani normalde bugüne kadar bir tek peygamber öldürülmüştür. Zekeriya Aleyhisselam, o da.
Ağaç kovuğunda öldürülmüştü. İsa öldürüldü mü? Hayır, yok öyle bir şey. İsa öldürülmedi. İsa'nın görüntüsündeki 13. havari denen alçak İskarot o şey etti.
Çarmıha gerildi.
O çarmıha gerildi. Hologram diye bir şey var değil mi? Hologram.
Evet.
Ha. Hologramı alıp maske gibi buradan alıp buraya korsanız o kişi o kişi olur.
Hı hı.
Deplasman olur yüzüne.
Evet.
Peki İsa nereye gitti? Göğe gitti. Çünkü İsa'nın ölmesi için A İsa B İsa olması lazım. Böyle bir İsa yok. A'sı B'si üst üste. Bir geçmişteki İsa, biri gelecekteki İsa. A ve B yok bizim gibi.
Evet.
Senden iki tane var ama onda yok o kadar.
Evet.
Öyle bir şey.
Evet.
Ucuz eklenmiş.
Öbür bükümü yok yani.
Evet, öbür büküm yok. <clears throat> Gider İsa, hatta şeytanı bile öldürecek kadar gelecekte döner gelir. Şeytanı bile öldürür. Şeytanı bile siccine yanar vaziyette teslim eder.
Hı hı. Evet.
Öyle bir İsa'dan bahsediyoruz şu anda.
Evet. Çünkü onlar Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar ve haksız yere peygamberleri öldürüyorlardı. Bu da onların isyan etmiş ve haddi aşmış bulunmalarındandır.
Yani bizde nasıl Atatürk hadi ve hudut kurtarıcı, hudut bekçisi ise onların da tersi.
Evet.
Haddi aşmak, hududu aşmak, çizmeyi aşmak, bunlar Allah'ın affetmediği şeyler. Onlar haddi aştığı zaman bizi de dibe vurmuş oluyorlar. Bizi dibe vurduğu zaman ne oluyor? Biz havuzdan yukarı fırlamış oluyoruz.
Evet.
İstiklal Savaşımız dibe vurduğumuz için yukarı çıkmamızı anlatıyor.
Evet. Had noktasında en dipten yukarı doğru sıçrayış yaptık.
Evet, evet, evet.
113. ayet ise hepsi bir değildir. Ehli kitap içinde istikamet sahibi bir topluluk vardır ki gece saatlerinde secdeye kapanarak Allah'ın ayetlerini okurlar.
Evet, aynen. Bunlar gizli Müslümanlar, anlatmıştım. Yani zikzak ekibi.
Evet.
Evet.
114. Onlar Allah'a ve ahiret gününe inanırlar, iyiliği emreder, kötülükten men ederler, hayırlı işlere koşuşurlar. İşte bunlar iyi insanlardandır. 115 ise onların yaptıkları hiçbir hayır karşılıksız bırakılmayacaktır.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Allah takva sahiplerini çok iyi bilir.
İnşallah. İnşallah öyle olur, inşallah.
Evet, ayetlerimiz böylelikle 115'e kadar.
Çünkü hakikaten evet, Batılı Müslümanlar çok uğraştılar. 1940'lardan beri çok uğraştılar. Yani yazık oldu. Birçoğu tabii 60 kuşağı, 66 kuşağı, 68 kuşağı bile oldular da biz onların artık uzantısıyız, devamıyım ben.
Evet.
Şahsen öyleyim.
Yani kaptanım Alexander Dugin Vladimir Putin'e işte neler neler konuşması gerektiğini bu ayetleri alıyor, o veriyor.
Zaten şöyle, o verdi zaten, o verdi.
O da zaten üçlü zirve sırasında.
Evet, o da üçlü zirvede şunu söyledi. Üçlü zirvede. <clears throat> Dedi ki Müslümanlar niye birbirlerine girmiş durumdalar? Bunu sordu. Neden? Bak başkaları söylemiyor. Neden Müslümanlar, bir daha söylüyorum. Neden Müslümanlar birbirlerine girip birbirlerini öldürüyor, yok ediyor? Oysa Allah şöyle buyuruyor. 103'ü okuyor. Siz fırka fırka bölünmüşken, birbirinizin can düşmanıyken topluca Allah'ın ipine tutunun. Ve birbirinizden ayrılmayın. Ayrılmayın ne demek? Bakın ayrıştırmak var ya.
Evet.
2002'den bu yana ayrıştırılıyoruz ya. Ayrışmayın, ayrıştırılmayın, ötekileşmeyin. Ne yapın? Bir arada birbirinizi Allah'ın ipine tutunun. Allah'ın ipine tutunun. Hiçbir yere ayrılmayın, gitmeyin. Biz ne yapıyoruz? Yok kardeşim sen Hanbelisin, ben Malikiyim, olmaz. Can düşmanı olduk falan filan. Ya da sen şu tarikattansın, ben bu tarikattanım. Siz kadınlara kara çarşafı kahverengi giydiriyorsunuz. Öbürü de lacivert giydiriyor. Ne olmuş? Kadın zaten bir tarafını gördüğümüz yok. İki tane göz var. Oraya da herhalde güneş gözlüğü koyuyordu.
Oraya da böyle daha ince gözükmesin diye bir şey koyuyorlar.
Peçeleri bile var. Yani nedir bu ayrışmak?
Peçeleri var. Burka.
Evet.
Yani maalesef Müslüman toplulukları birbirine karışmış.
Onun için evet.
Bunu da geliyor Vladimir Putin.
Diyor ki bir Ortodoks olarak diyor ki neden diyor, bakın kelime aynen böyle. Neden siz Müslümanlar birbirinize giriyorsunuz? Yani Yemen'de, Arabistan'da, şuraydı, buraydı, İran'dı vesaire. Neden giriyorsunuz diyor birbirinize. Nedir diyor. Halbuki diyor Allah size öyle demedi. Allah dedi ki topluca Allah'ın ipine tutunun, sakın bölük pörçük ayrılmayın, aranıza tefrika koymayın dedi. Allah sizi tam bir uçurumun kenarındayken kalplerinizi uzlaştırdı, ısındırdı. Sonra ne oldu? Sizi kardeş kıldı. Kardeş. Şu kelimenin güzelliğine bakar mısınız? Eğer bu kelimeyi Allah Habil ve Kabil'e söyleseydi o alçak Kabil kardeş olacaktı.
Evet.
Allah bizlere bu kelimeyi söyledi, bizlere ayırdı.
Hı hı.
Ve ne kadar acı değil mi? Dugin'in ağzıyla konuşayım ya da Putin'in ağzıyla konuşayım. Konuşabilir miyim?
Lütfen rica ederim.
Evet. Dünyada tek terörist gruplar vardır. Müslümanlardır. Hadi yalanlayın.
Evet, maalesef öyle.
Dünyada başka hiçbir din yoktur ki terörist olmasın. Teröristten öte horrorist. Bir de horror var.
Evet.
Yani kafa kesiyorsun, bilmem ne yapıyorsun, ciğer yiyorsun falan filan.
Evet, horror, korku filmi gibi.
Evet. Dünyada sadece Müslümanlar kelle avcılarıdır, kafa keserler. Hadi yalanlayın.
Hadi yalanlayın.
Maalesef.
Ha Yahudiler de yapıyor. Ha o ayrı mevzu. O ayrı mevzu. O kendilerine yapmıyorlar ama biz kendimize yapıyoruz. Yahudi Yahudi'ye yapmıyor bunu. Biz işte Irak, İran, Suriye neyse, adları neyse Müslüman Müslümanı kırıyoruz yani.
Müslüman Müslümana yapıyor. Yani kafayı kesen Allah'a Ekber diye bağırıyor, kesilen de Allah'a Ekber diyor.
Allah Ekber diyor. İkisi de şehit falan mı acaba? Ne bileyim ben anlayamıyorum.
Yani komikliğe bakın. Yani aynı dava, biri Allah'a Ekber diyor kafasını vuracak, vurulacak olan da Allah'a Ekber diyor.
Komik. Evet.
Bu nasıl bir çelişki?
Evet. Öleceği için Allah Ekber diyor. Çelişkin de evet.
Yani
Şimdi demek ki böyle bir ayet 103 numaralı Ali İmran 103 numaralı ayet demek ki biz Müslümanlara bugün tokat için gönderilmiş. Bugün tokat atmak için gönderilmiş.
evet.
Bugün tokat atmak için gönderilmiş ayet.
Evet.
Çünkü bugün dediğimin içinde bugün İdlib'de bulunan bütün kafatası avcılar orada. Hepsi orada. Alay orada. İşte Müslüman budur. Var mı? Başka bir şey var mı? Söyleyin bana. Bana başka Müslüman söyleyebilir misiniz? Arabistan mı? Hayır. Kaşıkçı ne çabuk unuttunuz. O vahşeti hatırlamıyor musunuz? Ne Arabistan'ı ne Müslümanı. Kaşıkçı'yı hatırlıyor musunuz Kaşıkçı'yı? Mezbaha ekibi getirdiler değil mi? Mezbaha ekibi geldi, insan şeyi, adamı kesti.
Kestiler.
Nişanlısı dışarıda beklerken evlilik için gitmiş izin almaya.
Evet. Maalesef.
Onu içeride tutuyorlar. O arada Riyad'dan cellat ekibi geliyor. Ellerinde kasap.
Şu şeye bunu yapan devlet bir de.
Devlet kasap. Kasap satırıyla geliyorlar. Müslüman mıyız? Vallahi hiç Müslüman demeye gönlüm razı değil. Ben düzelteyim. Ben Hanif Müslümanım. Ben Müslüman falan değilim. Hanif Müslümanım. Hanif. Hazreti İbrahim gibi Hanif Müslümanım ben. Beni nasıl şeye korsunuz ya? IŞİD'le aynı yere korsunuz? Müslüman olacaksanız Allah'ın tarif ettiği, tanımladığı Hanif Müslüman olarak can verin. Müslüman olarak bile ölmeyin. Müslüman olmak için Hanif Müslüman olarak can verin. Allah size şöyle diyor, bari minicik bir Müslümanlık yap da öyle öl diyor.
Evet.
Müslüman olarak can ver, anlamı buna.
Evet. Son ayette Kur'an-ı Kerim'de.
Halbuki Allah ne diyor? Bütün dinler içinde en güzel Müslümanlık demiyor.
Evet.
Hanif İslam'dır diyor.
Evet.
Gördünüz mü? Müslümanlığı Allah övmüyor. Övmüyor çünkü övülecek bir hali kaldı mı Müslümanlığın?
Ya bazen düşünüyorum senden benden başka Müslüman kalmadı diye ya. Ya efendilikse efendilik, kibarlıksa kibarlık.
Yani yani kaptanım olanlara bakıyorum hani onlar Müslümansa ben değilim.
Yani abi ben değilim zaten. Ben Hanif Müslümanım.
Yani evet ben de Hanif Müslümanım.
Sen de öyle de. Hanif Müslümanız kardeşim.
Aynen aynen Hanifiz.
Bizi Müslümanları aynı yere koymayın.
Evet.
Çünkü mesela Yahudiler de Müslümandır. Şalom diyor ya, selam demek. Selam teslim demek, Müslüman demek. Hayır, bizi aynı kefeye koymayın. Biz Allah'ın tek sevdiği bir din olan, tek bir din var. Allah'ın indinde başka ikinci din yok. Ne Hristiyanlık, ne Yahudilik, ne Müslümanlık. Sadece Hanif İbrahim milletinin dini. O kadar.
Evet zaten bunlar da ayetlerle Allah'ın ayetleriyle kesinlikle belgelenmiş
Evet, evet, evet,
Allah'ın indindeki en güzel din olan evet Hanifliktir diyor.
evet. Din Müslümanlıktır diyor. Hanifliktir diyor.
Bu
Bakın niye Müslümanlık demiyor?
evet.
Hanifliktir diyor. Neden Müslümanlık demiyor? Hanifliktir diyor.
Ben
Hani Müslümanlık en büyük dinde, en büyük bilmem neydi? Bakın olmadı. Allah başka bir şey söylüyor şimdi.
evet.
Evet.
Her kimdir o kimseden daha güzel dinli ki özü muhsin olarak yüzünü tertemiz İslam ile Allah'a dönmüş, pardon özür dilerim.
Başka bir mealden daha verebilir misin?
Başka bir mealden alalım lütfen.
Başka mealden alalım çünkü şey karışmasın.
Evet. Hemen geliyor. Başka bir meal alalım arkadaşlar. Dördüncü surenin 125. ayeti.
Yani Ali İmran 125 mi o?
Evet, Ali İmran 125.
Evet.
Başka bir şeyden, mealden alacağız. Çünkü o meal biraz tam olarak yansıtmıyor ne demek istediğini.
Yani şey, devrik cümle oluyor mecburen yan cümleler.
Evet, devrik cümleler olunca cümleler...
Evet, Arapça İngilizceden çevirirken öyle devriklik veriyor.
Evet. Güzellikler sergileyerek yüzünü Allah'a dönüp Hanif İbrahim milletine uyan kimseden daha güzel din sahibi kim olabilir?
Bitti. Bakın Allah noktayı koydu. Hadi Allah'la münakaşa edin. Yok efendim biz işte bilmem Kadir Mısırlı bilmem ne tarikatındanız işte Aziz bilmem Hüdayi hadi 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 Allah'la mücadele edin. Hadi Allah'la mücadele edin. Niye edemiyorsunuz? Allah diyor ki hepiniz diyor çuvala, torbaya, poşete ama burada bir tek din var, bir de okur musun?
Evet. Güzellikler sergileyerek yüzünü Allah'a çevirip Hanif İbrahim milletine tabi olan kimseden din bakımından daha güzeli, en güzeli kim olabilir?
İşte bu kadar.
Allah İbrahim'i dost edinmiştir.
İşte bu. Son cümle bu.
Başka türlü Allah'la dost edini olamazsınız canlar. Dostlar, lütfen Hanif Müslüman olun. Bakın Müslümanım zaten Hanefiyim falan demeyin. O ayrı mevzu. O ayrı mevzu. Hanefilik falan yoktu ki. Başka bir şeyden bahsediyor. Haniflikten. Hanif kim? İmam Azam dediğimiz kişinin kızının adı Hanife, kızının adı. Kızın adını kendi mezhebine vermiş.
Evet.
Hanefilik denmiş. Ben ondan bahsetmiyorum. Kızı adını nereden aldı? O kız adını nereden aldı? Buradan aldı.
Evet.
İbrahim'in dininden aldı.
Aynen. Aynen.
Hanefiliği İmam-ı Azam veya kızı kurmadı. Hanefiliği kim kurmuş?
İbrahim.
Ya Haniflik budur işte.
Aynen. Aynen.
Hemen düzeltelim bunları. Alayı düzelsin.
Evet. Bakara 130'dan da bir ayet okumak isterim kaptanım.
Olur. Olur. Mutluluk duyarım.
Nefsini akılsız kılan kimseden başka kim İbrahim milletinden yüz çevirir?
Evet.
Onu dünyada süzüp seçtik. Şüphesiz o ahirette de salihlerdendir.
Evet.
Rum 30'da da şöyle deniyor. O halde yüzünü bir hanif olarak dine tut, dine dön. Allah'ın insanları kendisi üzerine yarattığı fıtratına. Allah'ın yaratılışında değişme yoktur. Dosdoğru, sabit din odur. Fakat insanların çoğu bilmezler.
Çoğu derken pek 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 çoğu.
Evet, evet, evet.
Çok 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 çoğu.
Ayette de burada
Burada kaç kişi gelip de bunları konuştu burada veya Türkiye'de veya başka bir ülkede?
yok.
İşte yok.
Büyük çoğunluk bilmiyor.
Bilmiyor.
Hanif dini bilmiyor.
Haniflik nedir bilmiyor. Diyorlar ki sen İbrahim mi savunuyorsun? Ha sen İbrahim'sin, ben seni savunurum ama bu ayrı bir mevzu bu.
<laughs>
Bak şimdi beni araya güldürmeye sokma ya.
Bu Hazreti... <laughs> Evet.
Hep böyle yapıyorsun ya. Hı hı.
Ben ismimi çok severim. Hazreti İbrahim'in ismi.
Evet. Evet.
Yani güzel bir ismim var. İsmini de seviyorum.
Bence de. Bence de sence.
<laughs> Evet. İbrahim de Hazreti İbrahim de çok özel bir insandı. Aklıyla ilk sefer Allah'ı bulan kimse olduğu için Allah'ın dostu olması özelliği de olmuştu.
Allah'ın dostu. Allah İbrahim'i dost edindi. Bakın başka yok. İkinci insan yok. Hazreti Muhammed efendim? Hayır. Allah hiçbir peygamber arasına şey koymaz, ayrım koymaz. Hiçbir peygamber ötekinin üstün değildir. İşte Allah ruhundan üflemiş, Ruhul Kudüs'ten. İsa mı üstün? İlk insan, ilk peygamber olan Adem mi üstün? Çıkamazsınız işin içinden. İşte denizi geçen Musa mı?
Ya da Tevrat alan Musa mı üstün? Ya da en zengin peygamber olan Süleyman mı? Hayır, hayır, hayır. Bunlarla yarışmayın. Yarıştırmayın. Yanlış. 3 kere 8 24 ediyor. 4 kere 6 gene 24 ediyor. Hepsi 24'e kilitlenmiş. Eşit. Ya İbrahim'i niye savunuyoruz biz burada? Ha, anlatayım. Hazreti İbrahim peygamber olarak gelmedi. Defterinde peygamber listesinde adı yoktu. 13-14 yaşında bir çocuğun ortalığa nasıl, değil mi, vaveylahla çıktığını, nasıl deist olduğunu,
Evet. Evet.
bu yerde gökteki bunları sen boşuna yaratmazsın. Sen kimsin?
Evet.
Sen ayı da yaratan sensin, güneşi de, yıldızları da. Onların da sen Rabbisin. Sen kimsin dediği için, Allah da bunu sevdiği için, İbrahim'i akıl yolda kendi bulduğu için dost edindi. Allah'ın dost edindiği 148-150 milyar insan toplamda içinde bir tek İbrahim'dir.
Evet.
Ama hanginiz Hanif İbrahim'in yolundan giderseniz biliniz ki siz de Allah'ın dostu olacaksınız. Bu dünyada değil. İspat edin öbür dünyada.
Aynen.
Bakın orada ne diyor Allah? Ayette diyor ki Allah'ın nimetlerini hatırlayın. 103'ten Ali İmran 103.
Hı hı.
Topluca Allah'ın ipine tutunun falan diyor.
Evet.
Allah'ın nimetlerini hatırlayın. Naim cennet.
Evet.